Hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde Cf Moto'nun 250 SR'ına elcik koruma, daha doğrusu fren kolu, yani manet koruma kolu takacağız. Efendim buyurun. Direksiyon tapalarını sökmemiz lazım. Direksiyon tapalarını söküp de mi takacağız, sökmeden mi takacağız çok emin değilim. Lakin bakacağız. Planı projesi aslında çok fazla nasıl, çok fazla bilmiyorum. Ama bence bu malzeme sökülmesin. Çünkü bu malzeme ağır ve direksiyondaki vibrasyonu alsın diye kullanılan, fabrikanın ürettiği. Aynı zamanda düşünce de ilk değen yerlerden bir tane şey, değen malzemelerden bir tanesi sağlam malzeme ve motoru koruyan bir malzeme. Şöyle bir bakalım nasıl takacağız, nasıl olması gerekiyor. Şöyle bir düşünelim. Şimdi maalesef böyle, yani böyle de takabilirsiniz ama ucundaki şeyi bir önce bir takalım. Bir saniye. Öncelikle şu ucundaki dalgalarını takalım ki Ali ne yaptım cebimde? Tam bakalım nasıl denk gelecek, nasıl uyacak, nasıl uymayacak. Alüminyum bir malzemedir. Diş kaptırmamaya özen gösterin, yoksa sizi üzer. Elle böyle rahat gittikten sonra direkt sıkmaya, işlemine devam edebilirsiniz. Şu aparatlar, şuradaki gördüğünüz aparatlar direksiyonun içinde direksiyon topuzunun takılmadığı, olmadığı modeller için üretilmiş malzemeler arkadaşlar. Bu bizimkinde gerek yok. İçinde zaten böyle bir aparatı vidalanacak yerimiz var arkadaşlar. Orada sıkıntımız yok. Şimdicik şunu şöyle, evet. Bir deneyelim bakalım bir daha. Şimdi normal şartlarda böyle olması lazım. Şöyle. Lakin yani bu tam bu topuzsuz olacak şekilde ayarlanmış ama yani topuzun olması bence iyiydi ama bu zaten ilk düştüğünde yine burayı koruyacağı için çok bu topuzun olmaması koruma anlamında çok fark eder mi? Bence <laughs> eder. Çünkü ciddi bir genişliği var. Şöyle bir 5-6 santim, 7 santim kadar düştüğü zaman bir yükselti oluşturacak. O yükselti 5-6 santimden böyle şeye kadar düşüyor. Birincisi o. İkincisi de vibrasyonu önlemeyeceği için yani olsa iyiydi ama maalesef bunu takamıyoruz. Mecburen bunsuz takacağız. Şimdi arkadaşlar orijinal vidasını kullanmayacağım. Çünkü orijinal vidasının şurada şeyi yok. Şu kısımda vidası şuraya kadar geliyor. Şu kısımda diş yok. Diş olmayınca da mecburen Bu civatasını kullanacağım. Uzunluğu çok önemli değil. Zaten şuraya kadar içi boş. Herhangi bir içinde problem yapacak bir şey yok. O yüzden uzun <laughs> yok dedim de <laughs> gitmiyor lan. Ay arkadaş ya. Normalde arkasının boşu.
Ha çekeceksin, çekme.
Normalde arkasının boş olması lazımdı. Neyse. Keseceğiz. Yapacak bir şey yok. Arkaya dayandı. Şom ağzımızı açtık. Bir daha deneyeceğim.
Kayıtta mısın Murat abi? Küfür edeceğim de neyse.
Kayıttayım reis. Etme etme. Etme, küfüre karşıyız. Şimdi evet, söküp keseceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evet.
Bindik motora biniyor, şişme montla gidiyor.
Civatamızı keselim. Şimdi uzunluğunu 2,5 santime 3 santime kafasıyla birlikte ayarladığımız zaman fazlasıyla yetiyor arkadaşlar. Bakın şöyle size 2 santim kadar vidalanıyor. Bu da kafi gelecektir. Şimdi yerine bağlayalım.
Evet.
Şimdi minik bir test yaptım ben. Çok öyle aşırı hoşuma gitmedi ama Ahmet bir kullansın bakalım. Kullanınca ne çıkacak ortaya? Evet. Bunu güzelce bir torku uygulayalım.
Bir daha. İster. Onunla çok oynamıyor abi.
Evet. Görünüm böyle. Zaten Ahmet şöyle bir küçük bir yan yatmayla durduğu yerde şöyle bir manetini eğdi. Manet doğrultulabilir aslında ama kırılma ihtimali de yüksek. Özellikle şu kısımda bir çabuk kırılsın diye bir kertik yeri var. Oradan kopma ihtimali var. O yüzden çok müdahale etmeyeceğim. Bir de geri öbür tarafını takalım. Evet arkadaşlar. Bakın böylece oldu. Bakalım ilerleyen zamanlarda, ilerleyen süreçlerde kim kimi koruyacak? Nasıl olacak? Memnun kalacak mı Ahmet? Hep birlikte göreceğiz dostlar. Fiyatı neydi? 500 lira mıydı?
Evet.
Fiyatı 500 liraydı arkadaşlar. Elbette ki çok daha premium ürünler de mevcuttur. Peki. Allah'a emanet olun. Bir sonraki çalışma için bizden ayrılmayın dostlar. Hoşçakalın.